Bunlara niye anneciğim bu? Bir sıcaktır, hemen getir
Lan oğlum bu kamera ne biçim kamera lan? Lan o ses ne amına koyayım lan?
Çorbasını verdim de.
Kapat kapıyı, biri geliyor.
Ne yapıyorsun abi?
Otel 2 ne yapıyor lan orada? Lan sülalecek geldiler. Bir dakika saate bakayım. Heh, çok az kalmış. 3 dakika var daha. Lan ne oluyor lan? What the fuck? Anne.
No, ne yapıyorsun sen bakayım? Ben senin kafanı kopartmayacağım mı şimdi şerefsiz güvenlik?
Ananı. Ne oluyor lan?
Gel lan buraya. Bir de ananı mananı diyor şerefsiz güvenlik. Gel buraya, kafan kopacak gel. Gel sen buraya gel. Şerefsiz güvenlik. Gel lan buraya gel gel gel.
Ananı.
Gel.
Ama ne oluyor lan? Işıklar gitti. Lan. Lan. Aha sabah oluyor galiba. Kop anasını satayım. Kop. Sabah oluyor lan. Yes bebeğim. Yes. Yes. Sabah oluyor. <laughs> Aç ışıkları anasını satayım. Aç. Aç. Yeah. Oho, kop anasını satayım. Sabah oluyor lan. Adam olacaksın kukla. Oho, buranın kralı benim lan. Abi şöyle bir selfie atayım. Instagram'a atarım. <laughs> Bu işin bu kadar kolay olacağını hiç düşünmüyordum. Hasiktir. Lan saat bozuk. Saat daha 6 olmamış. 6 işte oldum. Ah siktir.
Sen gel bakayım buraya gel. Ben senin kafanı kopardım en son değil mi?
Ah siktir.